Sayın Başkanım, e, bugün Araklı için önemli olan maden toplantısındaydık. Burada bir basın açıklaması vardı. Yalnız bizlerin ve sizlerin de dikkat ettiği üzere birdenbire maden açıklaması, madenle ilgili gelişmeler açıklanırken buranın bir siyasi, farklı bir siyasi atmosfere döndüğünü, bir takım protesto söylemlerinin olduğunu, e, tek başına kurtuluş yok, hep birlikte şeklinde, yani söylemek gerekirse de yani bir İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu protestosuna dönüştüğünü fark ettik. E, bununla ilgili sizin bir aykırı bir çıkışınız oldu.
Evet.
Bu konudaki düşüncelerinizi alabilir miyiz Sayın Başkanım?
Evet, e, Metin Bey kardeşim doğrudur.
Bu ne düşünüyorsunuz bu konuda?
E, burası bir siyasi söylem yeri değildir. Burası dernek, bir derneğin kurulmuş olduğu, Doğa Koruma Derneği'nin yapmış olduğu bir toplantıya icabet ettik. Ama biz bu şekilde siyasi söylemlerin olmuş olduğu bir şeyi reddediyoruz. Yani burası e, eğer bir siyasi arenaya çevrilecekse biz buna karşıyız. Biz burada e, halkın vermiş olduğu dernek kurarak e, vermiş olduğu bir haklı davanın yanında olmak istedik. Halkın yanında olmak istedik. Ama bu tür e, siyasi e, söylemleri ve sloganları reddediyoruz. E, ve katılmıyorum ben. E, partim adına da söylüyorum. Burası bir halkın e, organize etmiş olduğu bir dernektir. Dernekler zaten siyaset üstü olmalıdır. Biz o yüzden burada vardık ama o sloganlara ve yapılan siyasi e, figürlere ben e, bu anda, şimdi burada ve ben burada bunu reddediyorum.
Şahsınız ve partiniz adına reddettiğini belirttiniz başkanım.
Kesinlikle reddediyorum. Yani e, söylemiş olduğum gibi halk, halkın vermiş olduğu bir mücadelenin içerisine siyaseti sokup da bazı kitleleri öne çıkartmak hata ve yanlış buluyorum. E, bu konuyla alakalı ben e, şahsım adına da söylüyorum. E, siyasi söylemleri içerikli olan bölümlerine katılmıyorum.
Bu tür toplantılarda
Katılmıyorum. Böyle bir şey ben reddediyorum. Yani e, zaten derneklerin amacı siyaset üstü olmaktır yani. Ben bu konuyu reddediyorum. Kamuoyuna duyurmak istedim.
başkanım e, dernek yöneticilerinin e, grupta bu açıklamaları yaptığını e, şahit olduk. Yani bu tür söylemlerin devam etmesi durumunda siz bu tür toplantılara katılmayı düşünüyor musunuz?
Şimdi dernek başkanıyla da görüşeceğim bu konuyu. Eğer bir dahaki toplantılarda söylem, siyasi söylemler olacaksa biz olmayacağız. Biz halkın yanında olduğumuzu defaları söyledik. Vatandaşımız ne istiyorsa onu biz istiyoruz. Evet doğrudur. Orada bir doğa katliamı olacaktır. Orada siyanürle, siyanürle özellikle ve belirtiyorum, siyanürle yapılacak olan e, aramaya ve oradaki e, altın e, bu, bulmaya e, ben karşı çıktığımızı söylüyoruz.
Karşısınız. Her türlü.
Bunu e, açık ve net söyleyebilirim. Ama bu şekilde olmaz. Yani e, bir toplantı haline gelmiş bu insanları kaba buldum burada. Bir siyasi söylem reddediyorum ben.
Evet değerli takipçiler, e, toplantı esnasında da belirtmek istiyorum ki Anahtar Parti Araklı İlçe Başkanı Sayın İslam Baytürk toplantı esnasında, buradaki basın açıklaması esnasında Ee, olayın bir protestoya dönüşmesi, siyasi protestoya dönüşmesi anında ilk tepki veren ve bu konuda rahatsızlığını kırmızı çizgi olarak belirten bir ilçe başkanı oldu ve burada gerekli açıklamayı kamuoyuna paylaştı. Kendisi e, bu toplantıda yapılan bu siyasi eylemlere katılmadığını belirtti.